Bahsettiğim yeni ortağımız Bora Bey'i size takdim etmek istiyorum.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Ha buyurun.
Sizinle çalışmak için sabırsızlanıyorum Emre Bey.
Arzucuğum ama yeter artık ya. Hastaneden çıktığımızdan beri nefes nefese kaldık senin peşinde koşturmaktan. Arzu, sakin olur musun lütfen?
Nasıl sakin olmamı söyleyebiliyorsun Esin? Görmüyor musun olanları? Hani neredeyse ayaküstü yüzük takacaktı Cengiz. Bu kız başımızdan defolmadıkça ben sakin falan olamam.
Gördün ama değil mi? Biri olmazsa diğeri. İlla zengin birine kancayı takacak bu kız.
Arzu teyzeciğim, bu işi ancak sen çözebilirsin. Bu saatten sonra herhalde Emre seni dinler. Bu kız etrafta olursa mutlaka yeni bir numara çevirir. Ne yapıp edip senin bu kızı hastaneden kovdurman lazım.
Görmüyor musun kızım? Emre neyin farkında ki? Hala kafası karışık. İş der, aş der, ikna eder oğlumu.
O zaman Cengiz amcayla konuşsanız?
Tam da adamını söyledin kızım. Cengiz'in gözünü Emre'den daha çok boyamış bu yok olasıca. Yere göğe koyamıyor onu. Ayrıca bunca zamandır olan ortaya çıkarsa niye bana söylemedin diye yatırır kıtır kıtır keser beni vallahi. Ben ne söylerim, ne derim? Şeytanın önde gideni bu kız vallahi. Nasıl hepimizin elini kolunu bağladı. Ama bir yolu olmalı. Olmalı ama nasıl?
Ne diyorsun anne, anlamıyorum.
<laughs> Zaten anlasan şaşardım. Diyorum ki Arzu teyzeni biraz yalnız bırakalım. O biraz kafasını toplasın. Arzucuğum. Görüşürüz tatlım.
Görüşürüz.
Görüşürüz Arzu teyze.
Hadi kızım.
Bak, bu köylü kızını Tarık'tan tamamen uzaklaştırmak istiyorsan öncelikle Tarık'ın önünde ondan özür dileyeceksin.
Ne? Sen delirdin galiba Buse. Hayatta öyle bir şey olmaz. Ben o sümüklüden özür dileyeceğim öyle mi? Bir de Tarık'ın yanında. Asla.
Tamam o zaman. Tarık'ın senden yavaş yavaş uzaklaşmasına seyirci kalırsın. Eminim bu daha iyi olur senin için. Hayatım, bak bir dinlesene beni. Alt tarafı bir laf. İnanarak söylemedikten sonra kimin umrunda? İnandırıcı ol yeter.
İyi hadi tamam diyelim ki özür diledim. Sonra ne olacak?
Bu daha başlangıç. Böylelikle Tarık'ın gözündeki kıskanç, agresif Meltem'i tamamen silmiş olacağız.
Ben öyle biri değilim Buse.
E, tabii ki değilsin canım. Ya bak hatanı anlamışsın gibi öncelikle Tarık gibi sen de Sıla'ya destek vereceksin. Sonra her şey yoluna girince Sıla için birini bulacağız ve bitecek bu iş.
Ne? Bir de Sıla'ya erkek bulacağız öyle mi? Hem Tarık varken o kimseye bakmaz öyle.
Meltem lütfen biraz yardımcı olur musun artık? Ben sana sevgili bul demiyorum ki. Ya öyle bir göstereceğiz ki Tarık onları sevgili zannedecek. Sonra da işte sen biraz doldurursun. İşte Ankara'ya geldi, yoldan çıktı filan diye. Sıla da hayatımızdan tamamen çıkmış olur. Ama tabii önemli olan öyle birini bulmak.
Allah'ım kafamı nereye çevirsem bu kız ya.
Vay, vay, vay. Köylü cilveleşmesi böyle oluyor herhalde.
Buse, ben galiba buldum.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Ee, bir an önce harekete geçmek lazım tatlım. Görüşürüz.